Sorularıyla mikrofon uzattığı kişilerin vatandaşlık bilgilerini yoklayan Osman Terkan bugün yine sokaktaydı. Muhabirimiz bu kez Arap ülkelerinde yaşanan halk isyanlarıyla 30 yıldır demir yumrukla yönettiği Mısır'da artık istenmeyen adam ilan edilen devlet başkanı Hüsnü Mübarek'i sordu ve bakın nasıl cevaplar aldı.
Hüsnü Mübarek. Hüsnü Mübarek. Hiç duydunuz mu?
Tanımıyorum, hiç duymadım.
Tanıyor musunuz Hüsnü Mübarek?
Yok abi, tanımıyorum.
Hiç duydunuz mu?
Yok, duymadım.
Peki Mısır'da yaşananları biliyor musunuz şu anda?
Hayır.
Mısır'da bir ayaklanma var.
Yok, bilmiyorum.
Hüsnü Mübarek kim? Kimdi Hüsnü Mübarek?
Bilmiyorum.
Hüsnü Mübarek Tunus'un lideri sanırım. Tunus'un muydu? Mısır.
Diğer taraf. Yani Mısır'ın Hüsnü Mübarek.
Mısır Cumhurbaşkanı değil mi?
Hüsnü Mübarek kimdir efendim Hüsnü Mübarek?
Mısır Cumhurbaşkanı.
Evet, Mısır'daki ayaklanma sürüyor. Mısır halkı Devlet Başkanı Hüsnü Mübarek'i protesto ediyor. Biz de sokağa çıktık. Mısır Çarşısı'nın önüne geldik ve Mısır Çarşısı'nın çevresinde Mısır Devlet Başkanı Hüsnü Mübarek'i vatandaşa soracağız ve bakalım ne tür yanıtlar alacağız.
Hüsnü Mübarek sanki ben bu Ergenekon şeyi olabilir mi?
Ergenekon sanık.
Sanık, evet. Yani bir ara kayıplara karıştı.
Hüsnü Mübarek.
O olabilir mi?
Hüsnü Mübarek.
Ya dini konularla unuttum yani, biliyorum.
Dini konularla
ya daha önce çok Kur'an falan okudum da şu an unuttum.
dini konularla Hüsnü Mübarek.
Yani bir yatır gibi herhangi bir şey olabilir.
Hüsnü Mübarek.
Hiç duymadık gerçekten.
Şey mi bu? Şu arabanın içinde şarkı söyleyen. Ha, o değil.
O kim efendim?
Ya ne bileyim, bir tane var ya meşhur beyaz salon taklidini yaptı, onu sandım da.
Beyaz. Beyaz şovda.
Öztürk, evet.
Yok, bana Hüsnü Mübarek çok sanki eski birilerinin eskiden birisiymiş gibi. Ama tanımıyorum gerçekten.
Eskiden derken?
Hüsnü Mübarek. Böyle soy ismi Mübarek olunca ne bileyim.
Zannedersem şu abi Hüsnü Mübarek. Güzel bir abiye benziyor.
Hüsnü Mübarek.
Evet, Hüsnü Mübarek güzel bir abiye benziyor. Nereli kendisi?
Siz hiç duydunuz mu Hüsnü Mübarek ismini?
Ne Hüsnü Mübarek ismini duymadım ama.
Hayır, hayır. Hayır, o değil, o değil, O biri o.
O değil. Yok. Hüsnü Mübarek Dediğin zaman yok, çok önemli biri mi yani? Ben
Hüsnü Mübarek Suudi Arabistan olabilir mi?
Suudi Arabistan.
Evet.
Neyi Suudi Arabistan'ın?
Bakanı olabilir mi?
Bakanı.
Evet.
Mısır.
Mısır, evet olaylar var orada evet doğru hatırlıyorum.
Tamam.
Oranın başbakanı mıydı Mısır'ın?
Oranın devlet başkanı.
Devlet başkanı, evet.
Hüsnü Mübarek'e soruyoruz. Hüsnü Mübarek kim?
Hüsnü Mübarek.
Kimdi Hüsnü Mübarek?
Hiçbir fikrim yok.
Suriye.
Başbakanı Hüsnü Mübarek. Mısır.
Mısır'ın
Başbakanı Hüsnü Mübarek.
Devlet başkanı.
Başkanı, evet.
Takip ediyor musunuz olayları?
Gündemleri.
Ne var Mısır'da
sonra çok çatışmalar var.
Mısır.
Mısır.
Evet.
Mısır'ın neyi oluyordu?
Devlet başkanı.
Devlet başkanı.
30 yıldır devlet başkanı.
Hüsnü Mübarek.
Vallahi televizyondan arka sokaklara bakıyoruz da Hüsnü Mübarek'in tam olarak kim olduğunu bilmiyoruz.
Arka sokaklar derken
Orada Hüsnü şey var. İsmini tam olarak bilmiyorum ya. Tam bilemeyeceğim.
bu dizide gördünüz.
Evet. Arka sokak.
Ne onun adı ne?
Vallahi Hüsnü neydi bilmiyorum. Dizideki ismi Hüsnü de tam olarak.
Peki Hüsnü Mübarek?
Onu tam olarak tanımıyorum.
Hüsnü Mübarek'i soruyoruz. Hüsnü Mübarek.
Hüsnü Mübarek,
Kimdi Hüsnü Mübarek?
Hüsnü Mübarek şarkıcı bildiğim kadarıyla ama.
Şarkıcı. Hangi tarzda söylüyor? Hatırlıyor musunuz?
Arabesk türü herhalde.
Arabesk.
Evet.